Mossad, İsrail Ulusal İstihbarat Teşkilatı. İsrail'in Ulusal İstihbarat Teşkilatı'dır. İstihbarat topluluğudur. Tüm Yahudi topluluklarını olası bir saldırı veya katliamdan koruma amacındadır. Temelinde İsrail'in diplomatik kuruluşlarından ayrı olarak istihbarat toplama, gizli operasyonlar ve terörle mücadeleden sorumludur. Mossad hiçbir yasa amacıyla, rolüyle, göreviyle, yetkisi ve bütçesiyle tanımlanamaz ve İsrail devletinin anayasal kanunlarından tamamen muaf olduğu için derin devlet olarak görülür. Teşkilatın yöneticisi doğrudan İsrail Başbakanı'na karşı sorumludur. Yıllık bütçesinin yaklaşık on milyar şekel olduğu tahmin edilir. Mossad bazı kuruluşlara göre Amerikan C I A'den sonra Batı'da en büyük ikinci casusluk ajansıdır.